Günaydın herkese. Yağmur bitti. Daha erken hava kapalı ama bugünden sonra hava çok güzel olacak. Yavaş yavaş açmaya başladı. Adam balık tutuyor burada. Umarım tutarsın. Baba da burada.
Su dolduracağım. Ben doldurduk bile.
Ee, yardım ettin mi babana?
Aha.
Deponun suyunu doldurdular birlikte. Ne yapacağız bugün? Bir plan yok. Anne bir şeyler izliyor. Öyle takılıyoruz. Daha sabah erken saat, bakalım neler yapacağız.
Süt içiyor değil mi?
Bak bak bak. Evet. Baksana.
Koku çok kötü ha.
Bunlar yavru Poyraz. Yedir yedir.
İyi beslenmiş ha.
Hı, bak şimdi annelerine gidip emecekler. Bak bak bak.
Hmm. Bu, bu neden burada?
Hı hı. Senden bir şey istiyor.
Çok güzel. Daha emiyor.
Emiyor değil mi?
Bak bak.
Annesini emiyor.
İyi besliyor ha.
Hı hı.
Kilolu. Anne bu kız o zaman anne bu.
Tabii.
Bunu besleyelim. Bu süt yapıyor. Değil mi?
Hı.
Ha?
Yemiyor ki.
Umurumda değil. Sen yiyecek misin? Ye. Ha yiyor. <laughs> Çok tatlı ya. Bak bura bence şeyin.
Hı.
Adamın herhalde.
Bak gidecek şimdi.
Şurada ev var adamın. Adamın değil mi?
Hı.
Adam adam şimdi şikayet ediyorlar. Kim gidiyor hep?
Yo, daha iyi. Çimleri kısa tutuyorlar.
Kim yiyor bunu? Bu anne sevdiriyor kendini.
Hı.
Çok tatlı ama. <laughs> Göze bak, çok güzel gözü.
Çok acayip kokuyorlar değil mi?
Koyunların gözü neden böyle?
<laughs>
Çok kötü kokuyor. Koyunların gözü neden böyle biliyor musun? Büyük. Baba burası harbi tarla ne?
Evet ama dağlar çok güzel, baksana Poyraz.
Hayvanat bahçesi bak. Adam burada hayvanat bahçesi yapmış. Şey komple bahçe yapmış buraya.
Hmm.
Evde orada. Buraya tarla. Koyun koymuş.
Dağları görüyor musun?
Evet, koyun koymuş oraya tarla yerine.
Kenara. Hep sisli dağlar, bulutlu şeyli.
Evet ama çok güzel.
Hmm.
Tarlaya bak.
Baksana çok güzel.
Aynen. Bu tarla çok güzel ha.
Hmm. Bulutlar inmiş dağlara.
Aynen. Ev olabilir mi orada? Bence olur ha ev.
Evet, tepede evler var, ben görüyorum.
Ya ben de taş. Aa evet orada bak.
Bak.
Tarla var orada bir tane.
Evet.
Şu an, şu an dibine gitsem bu kadar görünecek ama şu an çok uzakta ya. Parmağım kadar.
Hmm.
Parmağımla şöyle yapınca anne bak kampın suyu buradan geçiyor.
Hı hı.
O kampı suyu değil mi bu?
Nehir oğlum işte, bütün tarlalara gidiyor bak. Herkes herkese gidiyor bak.
Aynen.
Buradan da bu eve gidiyor.
Bu şey herhalde.
Onun da orada şeyi var.
Şey.
Bahçesi var. Onu suluyor.
Bence bu şey ya. Kamptan geliyor bu su işte.
Gel karşı tarafa da bakalım.
Kamptan başlıyor. Buradan da geçiyor.
Bak buraya doğru gidiyor.
Hı hı. Her yere su bu işte. Balık var.
Var.
Bak görünüyor orada.
Evet. Balıklar dolu. Tatlı suya. Dağdan geliyor.
Su, yosun da var.
Deden olsa bilirdi burada ne tür balıklar olduğunu.
Yosun bile var. Çok güzel ama.
Hı. Bak dağların dibinde. Çok güzel.
Biz kamptan çıktık ama kamp, kampın dışı da baya güzelmiş.
E, şimdi keşfe çıktık biz seninle.
Kampingi de gösteriyor bu taraf diyor.
Şöyle kenara çık. Bordu görelim. Hı.
Kampingi de bu tarafta.
Hı hı. Gel.
İleride de bir şey var mı acaba? Yok ya.
Burada evler var.
Siyah ev çok değişik. Tarla acaba? Aynen tarla. Değişik değişik yerler var.
Adamların köyü bile çok güzel. Poyraz. Bak buradan su almış içeriye.
Yaşanır.
Bak bak bak. Sana bunu anlatmaya çalışıyordum.
Oo. Su almış.
Tarlasını suluyor bak. Herkes gölden, nehirden kendi evine su çekiyor.
Su almış.
Gördün mü?
Gel, sabah böyle uyanırsın bak.
Evet. Herkes herkes suyu kullanıyor.
Tarla koy.
Geri büyük dereye geri veriyor.
Burası köy gibi ha.
Ha.
Çok böyle yeşil oksijenli.
Bu su burayı besliyor.
Ya alttan geçiyor.
Her şeyinden faydalanıyorlar suyun.
Helikopter. Tek o helikopter o.
Ya.
Oradan geçiyor, altlara geçiyor.
Her yerde su var.
Bak oradan geçiyor işte.
Hı hı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Suları aslında bilerek oraya koy.
Söyle bakalım.
Airfryer'ı istersen dışarıdan ver, buraya koyayım ben.
Vereceğim. Bu kimin bu?
Bu abimin
Efendim?
Bir taraftan tutturayım da masa belki kayar mayar bu tarafa.
Koyacağım. Açık kısa için. Tost makinesini kaldırıyorum.
Tost makinesini kaldır.
Burada yerimiz var.
Airfryer'ı da oraya koyacaksın.
Ha, airfryer'ın yeri hazır burada.
Tamam.
Süt burada varmış Levent.
Buyur.
Süt buradaymış.
Ne o?
Süt soruyordun ya, burada var.
Orada mıymış?
Aha.
Onu versen oradan buraya.
Hatta şu mayonez de var.
Orası çünkü ocaktan dolayı ısınıyor.
Al.
Bak aldım ben çünkü.
Mayonezi de demin arıyordum, o da buradaymış. Nereye koymuşsak?
Şurada dursun süt de.
Suyu da bu alta koyuyorum. Çıkardın suyu.
Ha, suyu yerleştir.
Şurada iki tane bardak var ama yıkadık.
Şu çöp mü?
Hayır hayır, içi dolu. Buraya koy.
Boş içi şu an.
Boş mu?
Ha.
Ama o kutuyu kullanırım ben.
İçindekileri boşalt şunun içinde.
Bunu kullanırız lazım. Tamam.
Okey. Şurada bir su daha var. Bunu belki dolaba koyarım.
Su var. Su koyabilirsin. Bak kenara koyabilirsin. Bak bak şu kenara koyabilirsin.
Oraya benim şu alet gelecek de.
O üste gelecek.
Yok, onu böyle yatırıyorum. Airfryer yukarı gelecek. Şunu, şunu ver bana.
Hmm.
Bu böyle gidiyor.
Alabilirsin onları. Dökülmez değil mi kapalı su?
Yok, su kapalı. Suda bir sorun yok da. Almak istedikleri zaman alabilsinler derdim o. Ha, çok güzel oldu vallahi.
Tamam.
Bir tek şu bulaşıklar bizimle beraber ama artık
Birkaç tane bir şey ya. Onları ben hallederim.
bu nerede duruyor normalde?
Hangisi? Onu da aşağıda koyacağız şey.
Bunun yeri de burada.
Airfryer'ı yukarı koyacaksın ya. Orada var daha yer. Bir sürü yer var.
Tamam, dur şu airfryer'dan bir kurtulayım ben.
Ben şunu kaldırayım. Arkadaşlar biz yavaş yavaş toparlanıyoruz ama eve dönmüyoruz. Hırvatistan'a gidiyoruz. Hemen masaları topluyor. Zaten bir şey kalmadı. Bunu toplamak basit yani. Şunları sadece garaja atacağız. Mutfağı da topladık. Ee, mutfakta şunların üzerinde tost makinesi falan vardı. Onları topladık. Bir şey kalmadı.
Sen şöyle geç.
Mangalımızı da yağmur yıkamış zaten. Üstünden de biz bir geçtik. Tertemiz olmuş.
Şey, biz bir karar verdik.
Evet, biz şimdi karar verdik gitmeye. Nereye gideceğiz?
Başka bir kampa gideceğiz.
Evet, daha önce gittiğimiz bir kampa.
Çok küçüktüm ben de o zaman, değil mi?
Evet, ama orada deniz var. Çocuklar denize girmek istiyorlar.
Şey, orada o zaman eski karavan vardı, çok küçüktüm.
E, hatırlıyor musun hiç?
Hayır.
Hatırlamıyorsun. Efe hatırlar. Efe zaten hemen.
Yani evden biraz daha uzağa gidiyoruz daha.
Evet, biraz daha uzağa gidiyoruz. Hırvatistan'a.
Bah.
Şimdi yarından sonra hava yirmi dereceye geçecek. Hatta yani bir salı çarşamba günü yirmi dört derece, yirmi beş derece falan olacak. Tam deniz havası olacak. Buralarda giriliyor yani o havalarda. Çünkü daha önce biz geldik. Ee, burası çok dağların arasında bir yer. Burada da tatlı su var biliyorsunuz. Burada da giriliyor suya.
Bunları ben veriyordum ya, yere değdirmeden.
Ee, göl burası, tatlı su. Ama bizim çocuklar burada girmezler.
Ben nasıl verdim diyorsun abi.
Deniz istediler yani. Efe özellikle.
Sen ben onu geri...
Ee, haritadan bakmış. Hani denize kıyısı olan bir yere gitsek olur mu dedi. Bize daha önce gittiğimiz bir kamp vardı.
Ellerini sürme o kadar. Çamur çünkü.
O kamp videosunu bulursam, Efe daha
Pis, ellerini sürme.
Abi eldiven
küçüktü. Onu yine buraya bir yere bakar, e, bırakırım.
Yo yo öyle iyi. Tamam, ufak ufak.
E, bakarsınız, tam sezonda gitmiştik. Şu anda yeni açılmış tabii ki. Tam sezondaki kadar aktiviteler yine yoktur yani. Ama deniz olduğu için oraya gitmek istediler.
Bir dakika.
Oraya, orası da buraya iki yüz kilometre falan.
Ufak çektiğim çamur oluyor.
iki yüz kilometre daha Türkiye'ye yakın. Daha ileride yani. Oraya doğru yola çıkacağız sonra.
Onlar değil. Onu bırak.
Poyraz yine babasına yardım ediyor.
Heh, onu ver.
Poyraz'ı çok söyleyen olmuş, hani çok yardım ediyor maşallah diye.
Yere sürtme.
Poyraz çok isteyerek yardım ediyor. Çok severek yardım ediyor. Hatta bir şey ya istemeyince ondan benden de bir şey isteyin, ben de yardım edeyim diyor.
Evet, sağ ol.
Seviyor yani babasına yardım etmeyi, bana yardım etmeyi.
Ver evlat.
Efe daha e, <laughs> şey, sakin bir çocuk. Daha böyle çok girmiyor. Yani videolarda görmüyorsunuz, istemiyor. Ama o da bizimle yani yanımızda.
Şimdi öbürlerini ver.
Sadece Poyraz böyle şeylerle ilgilenmeyi seviyor.
Ver birini. Açmadan.
Bahçe olsun işte, kamp olsun vesaire.
Adamsın. Allah adamsın.
Babasıyla takılmayı seviyor. Bak hemen bitti işte. Heh. Babaya verdi, oradan uzattı. Babanın da işi kolaylaştı. Efe duşa gitti. Siz dedi burayı toplarken ben bir duş alayım, geleyim hemen hazırlanayım dedi. Zaten e, çocuklar istedi daha çok buradan gitmeyi. E, Tabii karavanın e, anlamı da
Şimdi
Masa kaldı. Masayı getireceğim.
zaten böyle gelip bir yerde haftalarca, günlerce kalmak değil, gezmek, yer değiştirmek. O yüzden e, dedik ki hadi gidelim yani, ne kaybederiz, biraz da orada takılalım. Arkadaşlar buradalar, onlar gelmiyorlar. Onlar buraya aşinalar yani, e, yirmi yıla yakındır buraya geliyorlar. Böyle. Bakalım bizi oralarda neler bekliyor.
şimdi ne yapayım? Ne yapayım? Ben şunları çıkartayım.
Evet, öndeki e, bu e, kapattığımız şeyi de aldılar şimdi. Toplandık. Efe'yi bekliyoruz. Az sonra çıkarız. Biz çıktık. Levent şimdi benzin alıyor. Burada kendiniz dolduruyorsunuz benzini. Bakalım kaç kuruş tutacak. Fullleyeceksin değil mi?
Evet ama yarı depo vardı zaten.
Ha, yarım depo. Ne kadar tutacak merak ettim.
Ben bir daha uğraşmayayım diye alıyorum. Bir de burası şey yani müsait, kimse yok.
İyi yapıyorsun. Evet evet. Burası bir köy arkadaş ama köy bomboş yani. <laughs> Hiçbir şey yok. Yarım depo seksen euro falan tuttu işte. Ağzına kadar dolduruyor. Evet, seksen euro yetmiş. Hala dolduruyor. seksen bir euro.
Ama daha biraz daha var yolumuz. Böyle devam edeceğiz. Aynı bizim şey Ayvalık'ın yolları ya.
Hmm, benziyor. Burada da zeytinyağı fabrikası falan varmış.
E,
Biraz. Belki buradan İtalya'ya da geçeriz he.
Evet ya, bayağı bir.
Yakınız çünkü.
Bir iki gün şey Kro Kroasya'ya falan.
Evet.
Sonra belki pizza yemeye gideriz.
Belki biz ama makarna, evet.
Makarna.
<laughs> Bakarız.
Biz biz ben ben artık şey popüler olan şeyleri gerçekten deneyeceğim. Çünkü o kadar kızgınım, Fransa'da kruvasan yemedik. Her şeyi yaptık, kruvasan yemedik.
Evet, unuttuk onu. <laughs> Evet arkadaşlar, biz geldik. Hava karardı ama oraya park ettik. Şimdi yerlere bakacağız aşağıda. Birkaç yerde çalışma varmış henüz tam sezon açılmadığı için. Ama hava çok güzel. Yaz gibi yani. Akşam olmasına rağmen. Şimdi çocuklar gelecek, birlikte yerlere bakacağız. Hangisini isterseniz alın. Zaten de çoğu boş dedi. Yani ama tabii misafirleri var. Mesela bir yer beğendik. Oraya bir Mayıs'ta giriş yapacaklarmış. O yüzden çıkmamız lazım.
Evet, arabayı yanaştırdık. Böyle bir park alanı aldık. yüz metrekareymiş burası zaten. Bunun karşısı da böyle çocuk parkı. Orası da deniz. Geç oldu. Maç izleyeceklermiş şimdi. Takalım elektriğimizi falan. Yarın tekrar görüşelim arkadaşlar.